Sesin hastayken ne güzel olmuşla sert erkek gibi. Sağ ol diyelim, sağ ol, sağ ol. Evet, Draftinho Brightinho devam hocam. YouTube tayfa. Selam olsun, umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir dostum benim. Draftlardan devam ediyoruz her zaman olduğu gibi. Ne yapıyoruz bu draftta? Ne yapıyoruz demeden önce sol alttan hay YouTube yorumları geliyor zaten. Yorumlarda selamları almayı, selamları almayı unutmayın diyeyim. Klasiktir. Bu draftta ne yapıyoruz? Artık fark ettiyseniz bir tane challenge'lı draft oynuyorum. Bir tane yüksek rating zorluyorum. Bir tane challenge'lı, bir tane yüksek rating. Bu demek oluyor ki şu anda sırada ne var? Yüksek rating draft zorlayacağız. Şu ana kadar yüz doksan üç hala yapamadım. yüz doksan üç yapmaya çalışacağız. Yine çift kadro, kadro kuracağım. İlk kadroda olmazsa yüz doksan üç yine ikinci draftı kuracağım abi bozup. Aynısını yapacağız. Umarım olur diyorum bu sefer. Ha baktık ilk draftta yüz doksan üç olmadı. Ama R dokuz geldi doksan altı. Oynarım abi, o kadar da değil. Şu R dokuz'ı bir denemiş oluruz yani. Ümidi yapmış evet. Remzi de yaptı. Yapanlar var ya yüz doksan üç. Bize olmuyor abi. Bizi beğenmezler bizi yani. Yapacak bir şey yok. dört üç üç seçiyorum abi. dört üç üç niyeyse bana yüksek atacakmış hissiyatı verdi. Ne diyorsunuz chat, alınır mı? Değil mi? dört üç üç ya. üç tane M O var. Dün biri yorum atmış. Yüksek reytingde dört üç üç demişim. M O'lu diziliş almazsan olmaz yüksek reyting diye. Bunda üç tane var. Bakalım olacak mı abi? Kaptanımızı seçiyoruz. Kaptanımız. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah diyoruz. Francescoli'nin yüksek olan kartı kaç reytingde abi? Bir saniye bir bakmam lazım ona. doksan ikiymiş. Neymar'ın kaç? Neymar'ın maksimum doksan bir var. O yüzden Neymar'ı alacağım. Belki doksan iki Francescoli gelir diye. Neymar baba gel bakalım. Santrfor. Şavinga geldi. Smith geldi de yüksek reyting zorlayacağımız için buradan Şavinga'yı alacağım. Kimya için Smith iyi olsa da yapacak bir şey yok. Smith'in hem daha yüksek kartı var. Belki o gelir diyelim. Sağ kanat. Kötü başladık hocam. Gel bakalım Cengiz. Lan dur, yetmiş altı. yetmiş sekiz vardı değil mi? Bir yanındaki abla yetmiş sekiz miydi? Ben mi yanlış gördüm? Neyse çok fark etmez herhalde ya. Geçelim orta sahalara. Geçelim orta sahalara. Eyvah eyvah. Yani Timber'ı alıyorum buradan da. Devam dedik M O'lardan. Bu ne oğlum? Lan böyle draft mı olur? E, yedeklerden toplarız aynen. Yedeklerden toplama işi. Genelde böyle başladı mı ne yapıyoruz biliyorsunuz. Yedeklerden topluyoruz. Zarttırı zurtturu. Lan Gerrard'ın da yüksek kartı vardı doksan üç ya. Sen niye geldin ki? Yapacak bir şey yok ama. Devam. Toplayacağız yedeklerden. Kapita güzel bak yavaş yavaş yükselmeye başladık. İlk doksan ikimiz geldi. Bu draft nasıl doksan üçe çıkacak ki? İhtimal yok gibi dayı. Yani açık konuşalım, ihtimal yok gibi. Baksana şuraya. Rezalet gidiyor. Kuşanov gel bakalım. Sağ bek. Bu sefer evet sanki toplayamayacağız gibi. Sağ beke Frimpong geliyor. Bunun da daha yüksek reytingli bir kartı vardı. O gelmedi.
Sol bek. Baksana seksen beş atıyor. Öyle bir şey yok. Iling Junior. Kale. Bu ne oğlum? Bu ne la? Bir kaleci yüksek attı yani Yashin. Kaç rating? seksen dokuz rating kadro. Bakalım yedeklerden ne kadar topluyoruz. Hiç rezervlere girişmeyeceğim. Direkt yedeklerden gidiyorum burada. Howard kaleci yedeğimiz yüksek. Güzel. Devam. Bozacağız gibi duruyor. Bakacağız. Marquinhos geldi stopere. Kuşanov yerine. Hop artı bir kimya. Devam baba. Kurduğum en hızlı draftlardan biri ha, harbiden. O kadar düşük attı ki Zanetti güzel. Bir tık yükselttik. Hani abi M O'lar nerede, yüksek M O'lar? Hani M O'lu diziliş seçtik. Hani dayı? Öyle bir şey yok yani. Hoppa Diallo. Yavaş yavaş artıyoruz ha şaka maka. Yani yavaş yavaş bir yükselme işi var. De maksimum doksan ikiye gideriz gibi ya. Bakalım deneyeceğiz. Mecbur Putellas geliyor buradan. Daha yüksek Totisi olsa da. Hatta Totisi'nin üstüne başka daha yüksek bir kartı olsa da mecbur Putellas. En yükseği o var çünkü. Oo, bak Francescoli gelir dedik geldi, görüyor musun? Ama Rafael'lerden Leao var burada abi. Leao'nun birthday gelmez abi, sen gel buraya. Neymar'ı çıkartalım, daha düşük o. Sol kanat oynuyor. Ya en azından şunu da bir yüz doksan iki yapalım da şey olsun yani. Bir sonraki draftta bir şey olsun bana. Heves olsun, anladın mı? Yükseltiriz cart curt hani. Bunda yüz doksan üç yapabiliriz. Di Marco geliyor. Gel bakalım Ege Arseven. Hop. Federico Di Marco. Maksimum doksan bir değil mi? Bana da öyle geliyor. Sağda kim var? Okey. Xavi'yi aldım. Maicon'a ihtiyacım yok. Kimin yerine atalım? Şöyle atalım. Hop. Devam dedik. Son üç pikteyiz. Son üç pikte evet. Buralar bile düşük atıyor baksana. Bu arada kadro bakmayın toparladı. Şu kadroyla çok rahat dörtte dört yaparım ben. Kadro iyi çünkü. Ama bozacağız dediğim gibi yüz doksan üç olmazsa. Ki olmuyor. Seni aldık hocam. Böyle bir hareket yapacağım. Hani hoca ya. Sağ bek sağ bek de oynar kardeşim hani.
Lan sol bek sol bek oynar.
Bir tık yükseltmiş olabiliriz. Evet. Bir büyükten küçüğe dizeyim. En azından doksan bir olayım abi. Bu neymiş ya? Evet. doksan birde kaldık abi. Gerçekten kötü bir başlangıç. Umarım artık otuz üç kimya yapıyor muyuz? Ona da bir bakalım, yapıyormuşuz. Umarım bir sonraki kuracağımız kadro doksan üç olur diyelim. sıfır bir. Evet. Mutlusunuz evet, sıfır bir. Aynen öyle. Ahahaha.
<laughs> sıfır bir. Maçı saldık dostum benim. Yeni kadro kuracağız. <laughs> Yapıyor ya. Kulağımda böyle gözümün önünde canlandı ya o surat ifadesiyle gülüşü. Evet. Devam baba. İkinci kadro. Umarım bu sefer olur ya. Ulan üçlü taktikle yaptı dediğiniz Ümidi bu sefer üçlü beşli taktik atmadı. Şaka mı abi bu? Harbi gelse seçecektim he. Şaka mı lan bu? Ne seçelim chat? dört bir dört bir. Az önceki dayımın Oğulcan'ın taktiği dört bir dört bir olabilir mi? dört iki ikide kanat yok arkadaşlar. Kanat yüksek gelirse koyamayız. dört bir dört bir gibi burası. dört iki üç birde de kanat yok. Ben dört bir dört bir hissettim ya. Gel baba. Sana, sana inanıyoruz ya. Umarım yüksek atacaksın. Haydi bakalım kaptanımızı seçiyoruz. Huu. Şimdi Ronaldo'nun Tots kartı doksan beş, Abedi Pele'nin yüksek kartı doksan üç. O yüzden Abedi Pele'yi alacağım. Aynı reytingler. Sol orta sahaya geçsin bakalım. Ronaldo'nun yükseğini zor. Lan sol orta saha boş. Niye orta sahaya geçiyorsun? Oğlum benim. Tots demişim. Totti arkadaşlar. Yanlış anlaşıldık. Pardon. Yanlış anlaşıldık da değil. Yanlış söyledim. Pardon. Buradan mecbur. Ya gold kart atıyorsun. Şaka mısın abi? Sam Kerr. Devam. Orta saha. Abi gold. Bu ne abi? Bu ne oğlum? Hadi. Promo. Sol orta saha. Ha, at baba şunları ya. At ya. Toparlayalım biraz. Sağ orta saha. Yükselt baba. Kimi alsak buradan? Kimya için en mantıklı. İtalya Serie A daha mantıklı gibi. Sigankov'dan daha mantıklı Zaniolo. Nerelerde oynuyor? S T'de de oynuyormuş. Gel baba. Edo. Oo, oo, at baba şu yüksekleri. Biraz sıkıntı şu ki kimya derdimiz olacak ama. Yüksek yüksek atıyorsun da kimya derdi de var, ikonlardan da lazım bayağı. Haydi. İleri attı, toparlarız yedeklerle. Sıkıntı yok. Rüdiger'in daha yüksek kartı var. Ben Mo'yu alacağım. Yapacak bir şey yok. Yanına. Ya yapma, yüksek at ya. Yüksek at be abi, gözünü seveyim. Van de Ven atıyorsun seksen dört. Oyun başında oynuyordum ben bu kartla ya. Sol bek. Baksana şuraya. Rezalet. Makengo. Sağ bek kim? Heh. Heh. Aynen öyle. Kale. Aa, aa, doksan dört evet. Kimya sıfır ama. Son da gereksiz. Gel baba oğlum. Yalnız yüksek kartları çok yüksek attı. Bak burada bir mevzu var. Buraları toparlarsak. Bak doksan iki rating oldu ha. Bak doksan iki oldu ha. Geliyor mu? Chat yedeklerden mi başlayayım, rezervlerden mi? Bence yedeklerden başlayalım. Ne alacağımız belli olsun. Sonra rezervlere geçelim ki boş olan yerleri kovalarız hesabı. Abi herkes rezerv yazıyor, gel. Tamam.
Tamam dayı. Kuman'la güzel biraz bir yükseltme işi var. doksan bir candır. M D O da oynuyor. M D O'ya ihtiyacım var mı? Olabilir. O da olabilir. Artı sekiz kimya bir anda. Süper. Devam. Yedekleri de yüksek atması lazım bu arada. Çok fazla düşük oyuncu var kadroda. Aku'yu aldık. Hadi baba yükselt ya. Hadi be. Ah, Aldavsari. Ne yapacağız? Seni alacağız değil. Sol bekte kim var? Makengo var aslında. Baça Baça'yı alayım ya. Baça Baça gelsin. Devam baba. Kim bu? Gözükmüyor da. Yani en yüksek Cilmur var. Gel bakalım. Şöyle bir şey yapsam. Şuraya, bu buraya. Böyle iyi oldu. Hop. Şuraya da seni koysam. Böyle bir hareketler yaptık. Bir sağ sol hesabı. Bilmiyorum ne kadar iş yapar da. Aa, baksana bak. Hareketler işe yaradı. Rivaldo. Zeng. Şimdi bir dakika. Hoca bir M O, bir M D O, bir stoper, bir sol bek. Şaka maka doksan üç olur biliyor musun? Şu kadro doksan üç olur. Zorlarsa, güzel atarsa oyun. Oyun bize yaparsa bu güzelliği olur abi bu kadro. Ama yapması lazım. O, o oyunun elinde yani. Yapacak gibi de durmuyor bakalım. Evet, yüksek olması lazım yedeklerin. Devam. Bir iyi bir kötü atıyordun dayı. Hadi ya. Kimya ile alakalı problemlerimiz var ama farkındasınız değil mi? Kimyasal problemler mevcut bazı. Neyse bir doksan üçü görsek de onu sonra düşünelim değil mi? doksan bire düştük baksana. E kimya patladı. Oğlum bu ne kadro ama ha. O ne lan öyle? Dur bakayım bir. Yedekleri dizsem olur mu ya? Yedekler çok düşük kaldı abi. Maksimum doksan bir var baksana yedekte. Ah be abim be. Makine gibi kadro kurduk. Yedekler patlattı bu sefer bizi. Harbi çok yakındı. Ya ama ya bu kadroyla da ne oynarım şimdi var ya. Putellas. Rashford. Hocamız kimmiş? yirmi beş, yirmi altı, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı. Kime veriyorsun hoca? O ne la? Zaniolo'yu fullüyor bu. Bu.
Dun ve Berger'e veriyor. Zaniolo'yu fullleyelim. Nesta. Boşuna boz yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Hani laf ağızdan bir kere çıkıyor. Yaptığımız konsept belli şu anda. Allah'ın draftı bitmedi. Oynayacağız zaten daha. Sana ne versek? İki yönlü verelim. Beyaz. Oyun kurucu nasıl tek plus abi? Şaka mı yapıyorsun ya? Derin oyun kurucu vardı sende, evet. İç forvetin var mı? Var. Güzel. Sende de vardı. Zenk. Bek dengeli, bek dengeli, defans, kaleci değil, libero. Tamam. Putellas atar kornerleri. Röveşata'yı Rivaldo atar. Rashford'a mı attırsak? Gerçi Rivaldo'nun akrobatı vardı. Allah'tan şey gameplay keyifli olacak yani. doksan üçün ucundan döndük ama kadronun güzellik bambaşka. sıfır bir tayfa ayakta. Bu sefer bozmuyoruz ama nasıl olacak sıfır bir? Sezer Kaya. Full Türklerle eşleşiyoruz herhalde. Dayılarım benim. doksan, bana doksan yedi almalıyım sence, arada kaldım. Varsa alma dayı. dört bir üç iki. Senin kadro düşükmüş be reis. Beckenbauer yükseltmiş biraz ama. Düşükmüş yani. Dun. Nicolo Zaniolo. Dayım oynayacağım mı? Dayıcım. Maç salmaya mı girdin draftı gerçekten ya? Ortayla gol atmaya çalıştım. Dayıcım salma da çık ya madem. Güzelim kadro gelmiş. Bırak oynayalım ya. Delik de gol atacak. Oynuyor galiba değil mi? Oynamıyor ki abi yani. Dayı yapmayın şunu işte ya. Bırakın oynayalım şu oyunu ya. Gol atma ne abi yani doksan dakika şey mi yapayım? Top mu çevireyim? Burada iyilik değil. Gameplay izlemek isteyen tayfa var yani. Rakibimizin takımı düşük bayağı. Bizimki daha yüksek.
Nereye gidiyorsun be abi? Aa, plasesi yok mu Putellas'ın? Nasıl yani? Bam. Bu Putellas'ta yok mu plase? Ben var diye biliyordum. Sugo veya chat, bu sıfır bir lobisi muhabbeti nedir, yeniyim. İnsanlar ilk maçtan kaybetmemi istediklerinden dolayı sıfır bir, hani sıfır galibiyet bir mağlubiyet. Lobi ismi mevzusu odur. sıfır bir lobisi. Kaybetmemi isteyen tayfa. U C L favorim kim? Şu dakikadan sonra kim alır kupayı? Barça alır gibi. Real'in elendiği, Barça'nın bu kadar iyi oynadığı bir turnuvada Barça alır gibi. Ama çok da şeyim yani. Barça alır diyorum da emin değilim yani. Arsenal da çok iyi oynuyor. P S G de iyi. P S G bir sallandı son maç ama Arsenal da aşırı iyi yani. Inter'e Inter, Inter tecrübeden kazanıyor biraz. Çok iyi olduklarını düşünmüyorum. Çok iyi tutuyorlar oyunu. Daha ileriye gidebileceklerini sanmıyorum. Öne geçti mi inanılmaz iyi tutuyorlar harbiden. Tecrübe başka iş abi. Adamlar yarı final yaptı baksana. İnanılmaz bir baskı. Marcus'lardan Rashford. Baksana Speed Boost'a. Şimdi Kuman'la şöyle bir yazma işi var mı şuraya? Var gibi. Oo, direkten mi döndü lan o? Kaleci mi çıkardı? Galiba direkt. Bu boşluk ne ya? Uf. Felaket iyi pasta ha. Ara pas da attı. Vallahi geçebilecek en iyi noktaya geçti top. Marcus Rashford. Of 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 of. First touch'ın güzelliğine bak. Bir plase işi. Yeşil. O ne lan? Plase vurdum. O ne? Also veremedi. Ne yaptın kendine? Paketlere girdikten sonra bozduk mu kendimizi? Bravo Carvajal. Rivaldo. Buldu mu yazar. En aşağıda birini gördüm. Zeng. Hoppa. Nereye gidiyorum be oğlum? Hop. Zugo. Sarı vurdum. Yeşil vursam gol olurdu. Guti. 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 Guti çok klas. Girmedi. Abi gol attıktan sonra Kaan der misin ama YouTube'a da koy. Tamam. Tamam, sipariş alındı. Zeyn. Guti. Puti. Kaan.
Evet, finaldeyiz. Ravenna A S rakibimizin takımı. Alisson. Şöyle bir bakıyoruz. doksan üç zor. Bu doksan ikide kalmıştır bura. Bazı doksan dörtlerin mevcut ama düşüren doksanlar da var. O yüzden doksan ikide kalmıştır senin draftta hoca. Nereyi savunuyorsun bu oğlum? Allah. Dun. Ha, Zenk. Zenk. Kornerden röveşata işi var. Çok seri. Çok geç bastım ama olmaz. Şimdi bir daha. Heh. Buldum. Sonunda buldum onu. O pası gördüm, buldum. Hop. Ayda. Oğlum Speed Boost'u harika bu Rashford'un ya. Bu ne kart ya bu? Kanu. Adam forvette Kanu ile oynuyor. Yazık lan. Bizde Rashford var doksan beş. Adamda Kanu var lan. Gör arayı. Hop. Oraya gitmeyeceğim. Hayır, buraya gideceğim. Hop. Şimdi buradayım. Hop. Bir anda buradayım. Hop. Bir anda buradayım. Hop. Attım pası. Hop. Durdum. Hop. Reverse. Hop. Plase. Ya quit attı herif. Yani bu anlatımdan sonra quit attı. Hakkıdır deriz. Oğlum üç sıfır olmuş lan gerçi. Dakika kaç? sekiz. Ben olsam ben de çıkardım gibi. Evet. Alalım bakalım ödülleri. Çok hızlı bitti ya. O ilk maç salan eleman gelmemeliydi. Bu arada ben yine neyi unuttum? Chat. Neyi unuttuk da yine? Draft videosu yaptık beraber. Neyi unuttuk yine? Çıkmadı hala chatte. Ha, vallahi Karaca helal olsun. Vallahi niye unuttum onu yine ben? YouTube tayfa. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Destektir. Teşekkür ediyoruz. Ben yine niye unuttum bunu? Acemi YouTuber harbi. Walkout atmıyor ki. Hep de paketlerde aklıma geliyor ya. Neyse, sağlık olsun. YouTube tayfa bilir işini yapar. Zarar.